Herkese yeni bir bölümden selamlar. Ori'nin 9. bölümüyle kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, iki tane tabela var. Küflü Orman Derinlikleri ve Sessiz Orman diye. Bizim zaten geldiğimiz yer Küflü Orman Derinlikleri. Şu kısımlar. Hatta büyüterek gösterirsem daha net olur. Bir dakika, yanlış oldu. Sanki adı yazıyordu ya. Karasu Bataklığı. Kolok Oyu. Gerçi bu taraflar falan gideceğiz. Bu şekilde göstermiyor. Aynen bu kısımlardan gelmişiz. Sessiz ormana gidelim. Harbi sessizmiş ha. Oo, bir şey oluyor. Gene mi boss fight lan? O ne öyle oğlum?
Yona Meskila. Che sonomoki Bila Budawa.
Allah Allah. Mokiler küçük olanlar.
Nomo Kwolok. Ena Mokwela.
Aa, kola kuymuş.
Moki Drukwara I Monosquar.
Doğuya düştü. Nasıl çevir lan? <laughs> Ta doğuya düştü. Yazık be. Neler çektim be. Neydi bunun adı? Ku muydu?
Shizmorla Quaze. Wemo Waza.
Bir de en ironik yerde herhalde. Olabilecek en kötü yere gelmiş.
No maquerne bowabor. Wabawa. Dedroko doba. Zomoze.
Su değirmeni.
Emono sofeda quo.
Tamam, aynen çarklarını hareket ettireceğiz değirmenin.
Emonor bomoki noa. Otewi sower oskora.
Şöyle güzel kaliteli bir şey ver be. Ne veriyorsun lan?
Wo mo iwa.
Yanımızda duracak.
Ori? Gombo shisinda. Koroshisi amba gambono. Kanda ene ko oshisintagano.
De. Diwa sawe untawa.
Hadi bakalım. Ha, o görevi yaptım. Ya öf. Aynen gelmişim ben buraya. Bu kısma gidip değirmeni açacağız ama ondan önce şuralara gitmek istiyorum. Şu kısımda ne var mesela? Bunları öğrenelim. Ama gidemiyorum galiba. Yeni görev. Gidebiliyorum, tamam. Görev ayrıntıları diyor. Aynen işte temizleyebileceğimizi düşünüyormuş. Biz de öyle yapacağız. Ama önce bir bakalım. Sokmuyorlar mı lan bizi buraya? Değirmeni halledeceğim. Aşağı inemeyiz o zaman. Değil mi? Şu kısımdan inebilir miyiz? Ama burası da sularla kaplı olduğu için. Aynen. Burası da bir yol ama su var. Bu su kirli mi? Evet. Çık çık. Ama bir anda öldüm ha. Tamam. İyi gidelim o zaman. Bataklığı temizleyelim. Ne yapalım bize? Çok seri bir speedrun'ımız var ya. Ne oldu? Böyle bir yer mi varmış? Neresi ki burası ya? Ben buralardan geçtim. Üst taraf. Ama ben buranın üstüne bakmadım, doğru. Nasıl ona ulaşabilirim? Şöyle bir vursana be. Bir bana bir ateş et be.
Ya sen bir şey yapmıyorsun ki. O zaman şöyle yapalım. Ama nasıl yetişebilirim ya? Aha dur dur dur, geliyorum geliyorum. Şöyle yapalım. Çok iyi. Hemen kaptım ha bak. Buraya zaten normal şartlarda da çıkamayız herhalde. Bir dakika dur, çıkarım. Yani duvarlara tırmanabiliyordun sen. Şöyle yapalım. Yok, çok sıkıntı. Konuşalım bakalım ne diyecekler. Haritacı Lupo'ya verirdim ama onun yeterince haritası var. Kaynak düzlüklerinde görmüş. Yan görevmiş bunlar. Resmin ait olduğu kişiye bul diyor. Nerede ki resim? Ben bunları incelemiyor muyum ya? Öylece duruyor. Sen bir atış yap. Olmadı. Ya kardeşim bombeli atmaz mısın artık? Ha. Güzel. Şöyle hızlanalım bakalım. Ama ben oraya giderdim.
Güzel. Şurada bir şey mi var? Var var. Aa, bunlar beni öldürecek. Eyvallah Caniko. Kim konuşuyor lan? Haydi. Dupo Ecik sen misin lan? Şuraya bir bakabilir miyim ya? Daha çıkacak gibi. Yok abi çıkmadı. İn lan aşağı. Burası mıymış düzlükler? Aa, çok geçtim. Yeteneklerini bilemek. Bakalım hemen bir nelerimiz var. Şunları kullanıyorduk. Bayağı iyi vuruyor bu. Ruh yumruğu ile düşmanın saldırıları birçok dalgası yaratır. Tabii seyahatle ilgili ruh pınarı. Zaten 2K'mız olduğu için. Keşfedilmeyenler beklesin keşfedilmeyi. Senin için saldıran bir ruh küresi. İyi bir şeye benziyor. Şununla şu ikisini kullanabilirim. Şunu bir alalım. Sana göre dönen bir yıldız. İyiymiş.
Oh, Nabata. Oh, that's all.
Öteki nereye gitti? Ha, o kendi pasif yetenek mi? Neyse göreve gidelim. Şu üst kısımda bir şey var mı? Ona bakmak istiyorum bir.
Abi orada kesin bir şey. Allah. Belki de buradan da çıkabiliriz. Yo. Neyse orayı boş vereyim.
Nanush.
Tok amcaya geldik.
Uko kutin. <laughs> Uji. Wa.
Gorlek Grom'u düzlükleri iyileştirmeyi planladığını duydum. Aynen suyu temizleyeceğiz. Sen necisin dayı?
Ashka me tuwa.
Bahsettiği herif. Niven bir kez daha bir ruha ev sahipliği yapıyor.
Ishmi me Ho kushkol.
Duvarı bir çırpıda hallettin sanırım. İnşa yeteneklerin artık eskisi gibi değil.
Ay tula. Ay skul. Ay skul de bo.
Cevheri ben çıkardım. Aynen ben yaptım zaten. Ruh pınarını onar. Eski bir pınardan diğerine ışınlanabilir sonra bilmem ne. Tamam bunu onaralım. Bu neymiş? Ha dikenli. Bu yol çalışması falan mı? Ne? Fen İşleri Müdürlüğü müsün sen? Al, al kardeşim hayrını gör.
Sherry.
Yeter ha, daha neye yardım edeceğim dayı? Gözün doysun. Bir eski Gorlek cevheri toplayarak ona yardım et. Ederiz de şimdi yani. Bir kere ben o üst tarafa çıkamıyorum. Niye sürekli böyle zorlaştırıyorsunuz ki benim işimi? Mesela yukarıda bir şey var. Cevher dolu orası belli yani. Kim bilir nasıl çıkacağım ben oraya. Hem sürekli mokiler. Gorlek Grom inşaattan anlıyor. Belki o yardım edebilir. Konuştum zaten. Düşünmem. Ha bunu diyor ev onarımları. Abi herkese sırayla geleceğim. Burası ışınlanma yeri. Canıma bir fullesin.
Bu ne be?
I
Ne çok kişi var lan burada. Geri dönen müşteri.
E O
Sen ne satıyorsun ablacığım?
I I K
Parça. Ruh parçanı işlemek ister miydin? Bu da pasif yetenekçi. İnmeden önce havada iki kez zıpla. Allah Allah.
Wow.
İyiymiş.
Ka yeah.
Yükseltmelere bakalım. Ama şu an hiç paramız kalmadı ki. Ben iki skill aldım. Biri nereye gitti hiç fikrim yok. Ne yaptım lan ben? Ha, seçebiliyorum şöyle. Anladım. Dayı son kez seninle de konuşayım da. Dışarısı güvenli değil. Ne kaydıymış abi? Bu ne lan? Ha, benim statlarım. Anladım. 4 saattir oynuyorum falan. Toplam ölüm 60 kere ölünmez abi. Güzel. Evet, şu an nereye gideceğim? En son bataklığı şey yapacaktım. Ama burada bir sürü kişi var. Bunlar mokiler. Heh. Oyuna döndük. Oyun bayağı uzun bir oyunmuş ya. Anladığım kadarıyla. Niye çıkamıyorum ya? Bir dakika, bir dakika. Şunu R yapayım. Güzel, çok hasar almadık. İyi, makul. Şimdi şöyle bir uzun atlama yapalım bakalım yetişecek miyiz? Oo.
Dur bir dakika, şu canımı alayım. Aynen, canımız full takılalım. O kadar da değil ya. At bir tane daha, at bir tane daha. Bir tane daha. Hayır, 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 hayır. Şöyle bir şey yapacağım şimdi. Nereye gideceğim de pek bir bilgim yok ama. Öldüm. <laughs> Ölüme gidiyormuşum. Tamamen doğaçlama. Bir dakika, şuradan stamina almam gerekiyor benim. Şunları değiştirelim tekrar. Aga sen nesin öyle? Niye o kadar canım gidiyor ya? Senin parayı ben bir... Ya Allah'ını seven... Ah. Boğuldum bu sefer de. At abicim, at. Güzel. Bir tane daha at şöyle. Atar mısın? Isırma, at. Heh. Aga koşu yoluma da vurmazsın. Aa! Koşu yoluma attı ya. Ama başlayacağım şimdi senin. Yetişemezsin buraya. Tamam, iyiyiz. Şöyle bir tepede durmak istiyorum. Aynen. Haritamıza da bakalım. Çok güzel. Doğru gidiyorum. Hala ateş ediyor. Kafayı yemiş.
Güzel. Bir tane bulduk. Yahu. Tamam, sıkıntı yok. Toparladık. Ay Allah içim. Ben abi o kadar ondan ne satayım? Ben de neyi satın aldım diyorum bu kadar. Çok para verip. Ama az vuruyorsun abi. İyi güzel hoş da. Tamam. Tam da can arıyordum. Of, şu ışığa bak. Girmesek mi? Uyuyor uyuyor. Ayı mı lan o? Abi biz olduğundan daha mı küçüğüz? Olması gerektiğinden anlamadım ki. <laughs> Bir tane vursam. Yo yo yo. Hiçbir şekilde vurdurmuyor zaten. Uyu sen uyu. Ben seni rahatsız etmeyeyim. Sen uyu. Ne ara geldin lan? Bismillah. Burnunu gıdıklayarak uyandırmaya çalışıyorum ama işe yaramadı. Ne yapalım, gıdıklayayım mı yani? Ben onu gıdıklarım ha. Ama biraz canı yanar. Şuradan itibaren kullanamıyoruz. Şöyle canımızı da aldık. Aşağı inebiliyorum aslında ama. Heh. Yo yo yo, inme, ben buradan zaten gelmiştim. Şu taraftan çıkalım, tamam. Bavur'un zirvesi, kaynak Luma gölcükleri. Evet. Bu bölümü de burada sonlandırayım. Yine bir tabelaya gelmişiz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.